Fındıklarımız bunlar Sayın Başkanım. Görüyorsunuz. Yani tesbih taneleri gibi dizilmişler. Bunu da şöyle alalım şuradan. Evet. Bak şu dal nasıl yerde, görüyor musunuz? Bak. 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 Şuraya bak, şuraya bak. Bak. Tesbih tanesi gibi. Dallar yerde. Başkanım, verdiğiniz destekler için çok teşekkür ederiz. Saymakla bitiremeyiz. Sağ olun. Böyle. Başkanım çok teşekkür ederiz. Seviyoruz sizi Allah için.